Gözümde saç olabilir. Tamam sen yap hadi. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Gözümde saç değil kirpik var arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ozan Baysal gözlüksüz görüyorsunuz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber adalara gidiyoruz. Ve street atıyoruz. Ekibi bekliyoruz. Saat dokuz mu on mu? on mu oldu?
on.
on olmuş saat. Şu an neredeyiz? Cevizli Marmaray durağındayız arkadaşlar. Öyle video olacak. Street atacağız. Bundan bir hafta önce attığımız street'i ve iki gün önce de adalara gittik. Onu da koyarım. Ama bugün farklı olacak. Bugün ekip daha kalabalık. Burada Erdem Erenel var. Gel çek, beni de çek.
Bebeksi tenimi çek. Oradan çek, buradan çek.
Abi boğmacasına ha.
Şimdi böyle bir yerdeyiz.
Abi buradan Celal'e sesleniyorum. Kendine güveniyorsan gel abi. Burası öyle Kartal'a benzemez ha.
Evet. What the... Ben tanımıyorum bunları.
En kötü uyarı alırız.
Şimdi indik. Gelirlerse artık çok memnun olacağım. Yapıştır dayı. Bak direkt sürüyor bak. Bak direkt sürüyor. Süremiyor. Oo bisiklet fırray. Ya iğrenç bir koku var burada. Oğlum lan. Oğlum lan. Arkadaşlar ağacı söktük. Böyle iniyordum, kafamı bir şey geri çekti. Ya sen sus. O kadar gidemedim ya. Aa. Öyle çok sakin.
Minecraft iksir sesi koymak için bak. Hadi gidelim. Tamam. Evet.
Maç diz.
Bu ne böyle? Kuş başlayacak, haberiniz olsun. Ekibe gel ya. Abi bulduğumuz yere bak. Downhill olacaktı var ya. Kaç otobüs var?
Yesterday.
Oh.
Tomorrow for sure.
Sıcak. Burada bisikletler var. Burada bunlar var.
Ya abicim.
Şimdi şurada
Efendim.
çok güzel.
Lan on liraymış. İşemek bile paraymış.
altmış lira.
altmış lira vereceğiz ya, şaka gibi abi.
Çek abicim. Çek abicim. Çek.
Şaka gibi abi, şaka gibi. Niye altmış lira abi? üç bisikleti tek bir tane kilitle demire bağladı. Çok, çok ellemezsen nasıl?
Çok ellemesen daha sağlıklı olabilir acaba.
<laughs> Bu ne abi? Şöyle görüntü. Ya bak tam
Salaklar yapamadı, ben yaptım.
şu an dinleniyoruz. Şu ana kadar bir tane Türk gördük sadece bir sürü kişinin arasından veya o da bir tane kadındı. Kadın da dedi ki siz buradan bisikletle nasıl ineceksiniz dedi. Biz de güzel soru abla dedik. <laughs> Erdem Erenler ne yapıyor burada? Bu adam düşünüyor. Abi sen ne yapıyorsun? Arabayla gelmiş.
Çok yokuş. O kadar uzak görünür mü bilmiyorum ama şuradan kendi evimi görebiliyorum şu an.
Sanmıyorum.
Geldik. <laughs> Arkadaş birazcık gelmişiz buraya. Şimdi videoya söylemem lazım bunu. Bisikletleri nereye koyacağız diyor. Alacaklar da inecekler burada. Yorgunum. Şimdi oturduk burada. Gereksiz pahalıydı ama yani bu kadar çıkmışız, çok da umurumda değil. Uçak uçaklara yakın hissediyorum şu an kendimi.
Jet geçti.
Yerden yerden şu an bir buçuk kilometre falan yüksekteyiz. Hatta iki kilometre yüksekteyiz yerden şu an. Yok iki çok. Bir buçuk falan yüksekteyiz. Deniz seviyesinde.
Kapat. Evet hocam.
Evet hocam. Umarım umarım durabiliriz.
Başlıyoruz.
Abi dur, oradan yer yok bence.
Gelmişken bakayım dedim.
Buradan Gabriel Trail. Gel. Oğlum buraya hiç benlik değil. Burada bir downhill olacaktı.
One eternity later.
Bol şans.
Pardon.
Oo, <laughs> buradan değil, arkadan arkadan. Ya niye frenin yok senin?
Durumumuz hiç iyi değil. Frenimiz yok. Erdem ve Ozan bizi tutmaya çalışıyor ama yapamıyorlar. <laughs>
Erdem tutmayalım, salalım bunları denize kadar.
Ben. Gidin lan. Ozan sen bırak, biz ayrılalım.
Bir şey değil mi? Ha.
Köpek! Köpek!
Oğlum tutun tutun.
Hadi görüşürüz ama.
Bye bye.
Amına koyayım. Oğlum tutun.
Ya
Six and a half hours later.
sakin. Beğeniyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Erdem arkamdan gel Erdem. Lan. <laughs> Manyak bir yokuş bulduk. Uhu. Uhu. Dur. Kaçla gidiyor? Kaçla gidiyor bu ya? Bu video Ramazan'dan sonra çekilmiştir. Tam olarak sonra. Tam bitişinde çekiyoruz bu videoyu Ramazan'ın. Bir gün önce bitti.